Her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Neden bel fıtığı değildir? Çünkü bel ağrısı yapabilecek birçok oluşum var. Sizin yatakta yanlış yatmanız bile veya çok yanlış bir postürde yatmanız bile bel ağrısına sebep olabilir. Bu bel ağrısı bel fıtığı olarak yorumlanmamalıdır. Her bel fıtığı da maalesef tabii ki bel ağrısı yapmaz. Yapan kısmı fazladır ama yüzde otuz gibi de bel ağrısı yapmadan siz bel fıtığıyla yaşıyor olabilirsiniz. Aynı belki benim gibi. Burada şöyle önemli bir şey var. Fıtık iki omurun arasındaki bir yastık parçası gibi düşünün. Bu yastık parçası omurgadaki dejenerasyona bağlı olarak sinir köküne veya diğer tarafa doğru kayabilir. Kaydığı zaman eğer sinir köküne bası yaparsa bu noktada evet bel ağrısı, kalça ağrısı, siyatik ağrısı, diz ağrısı gibi ağrılar hissedebilirsiniz. Şöyle düşünmek lazım. Ağrı denilen olay, ağrıya sebep olan sorun her zaman bir hasar anlamına gelmez. Biz e, kendi içimizde ağrıyı yorumlarken şu şekilde yorumluyoruz. Evet, vücutta bir sıkıntı var. Vücut bu sıkıntıyı beyne iletiyor ve beyin bunu ağrı olarak nitelendiriliyor. Siz bileğinizin üzerine uzun bir süre durduğunuz zaman belli bir yerden sonra bilekte bir ağrı oluşuyor. Bu bir hasar olduğu anlamına gelmiyor aslında. Burada uzun süreli bir basınç var, bir yüklenme var ve beyin bunu algılaması bir ağrı olarak oluyor. Ve diyor ki okey, ben ağrıyı canlandırayım, kişiye ağrıyı hissettireyim, elini kaldırsın oradan. Aynı şekilde aslında bel ağrısını da böyle düşünmek lazım. Bazen yanlış araba kullanma, yanlış yatma, yanlış postürde durma, uzun süreli hiç hareketsiz kalma. Bunların hepsi aslında vücutta dinamik olarak beyne bir uyarı gönderiyor. Ve bu uyarı bazen ağrı olarak algılanabiliyor. Ağrı olduğu noktada da vücut o bölgeyi korumak adına, ilkel beynimiz o bölgeyi korumak adına o bölgede bir spazm oluşturuyor. Bunu siz nasıl hissediyorsunuz? Bel tutulması. Belim çok kötü tutuldu. Sabah kalktığımda belim inanılmaz tutulmuştu gibi hissediyorsunuz. Doktorlara gidiyorsunuz. Belim çok kötü, tutuldum, şöyledir, böyledir, ağrım var, yürüyemiyorum. İlk istenilen genelde tabii ki X-ray gözlerimiz olmadığı için o bölgeyi görmek istiyorlar. M R çektiriyorlar. Şans eseri belki de orada bir bel fıtığınız oluyor. Ama gerçekten aslında o ağrının sebebi bel fıtığı değil. O akşam çok kötü bir pozisyonda yatmış olmanız. Bu şekilde değerlendirilebilir. Ama tabii ki burada bu yanılma yöntemi, yattım da onun için oldu. Bunu söylemek de çok yanlış. Her bel ağrısı ya da şöyle söylemek lazım. Her ağrı mutlaka değerlendirilmelidir. Doğru insan, doğru hekim, doğru kişi tarafından. Ağrı uzun süreli ise, geçmiyorsa, tekrarlıyorsa mutlaka ve mutlaka doktora gidilmelidir. Doğru hekime gidilmelidir.